Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? 51 bölgede hayatta kal. Burada amacımız 51 bölgede hayatta kalmak ve zombileri öldürmek. Hadi oynayalım bakalım. Klasik mod. Zorluk normal yapalım. Hadi bakalım. Bismillah. Gençler, bunu önceki videolarda oynamıştım. Birinci bölümde bayağı iyiydi. Oynuyoruz gençler. 7 kişi öldürmüşüm en son. Geldim. Burada amacımız ölmemektir. Gençler, kapıyı kapatalım. Yukarı git diyorum gençler. Ha. Aşağı gidelim gençler. Aşağı doğru gidiyorum. Ha. Silah çatışmalarını duyabiliyorum. Abi sen ne yapıyorsun? İnşallah öcü yoktu değil mi? Gidiyorum gençler. Bismillah. Burayı kapatalım gençler. Oradan öcüler geliyor. Ama yolumuz orada. Bak burada öcü var. Ha, burada öcü değil. Öcü değilsin değil mi? Evet, değil o. Ha, silahlar burada gençler. Evet, atıyor silahımız. Birileri çatışıyor. Kim çatışıyor? Abi gel gidelim. Tamam, silahımızı hemen mermimizi dolduralım. Gençler. Bunlar bot mu player mı bilmiyorum. Açalım kapıyı. Kim var? Açın açın şu kapıyı. Korkmayın. Ben varım. Öldü. Merak etmeyin.
Nasıl sıkılıyor?
Şuraya basarak sıkıyor. Bak şuraya.
Nereye?
Çok yakında.
Göster bakayım.
Çok yakında birisi var.
Hani kağıtları bulacaktım. Şurada bir kağıt vardı. Al onu.
Kapıyı açma.
Kapıyı açma diyor. Açalım. Ne var? Evet, bu eleman geliyor. Ay yürü git. Öldü. Allah, buradan katil geliyor. Abi siz o silahları nereden aldınız ya? Taramalı maramalı.
Şey, bir de bir adam
<gasps> Oy, robota bak.
şeyini yükseltmişti. Silahını. Nasıl yükseltiliyor biliyor musun?
Burada robotlar var. Robişkolar. Şu kızla birlikte gidelim gençler. Şu kız bayağı bir şey biliyor.
Leş 9.
Leş ona gelince. Bu ne? Bu abla bayağı bir şey biliyormuş gibi. Nereye gidiyorsun abla? Aha, onu öldürdü.
Ya orada kağıt var. Alsana ya. Kağıtları toplaman lazım.
Abi ben öldürürüm bazılarını. Tamam, öldü.
Leş ol.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Bu kapıyı açma.
Gel gel ablam gel.
Bu kapıyı aç.
Yok, yakında birisi var. Mermimizi dolduralım arkadaşlar. Dur, birisi var orada. Öldü gençler. Ablam sen nereye ya? Açalım şu kapıyı. Allah! Geliyor abla, gel. Al öldür şunu. Gençler şu robotları ben öldüremiyorum. 4 dakika olmuş, gel. Gel şuraya gel. Gel abla gel. Buradan buradan. Gençler ben tek başıma korkuyorum. Dur şuradan gideceğiz. Şuradan silah almaya gidelim mi gençler? Önümüze geyik. Aha. Çekişti. Öl bakalım sen. Allah geyik. Gençler geyik çok korkutucu. Öldü gençler. 13 leşim var. Dur ablam ben şu katil de öldü.
Abi dışarı çıkalım mı? Hani özel aracımı kiralamıştım ya.
Katilin kafası.
Hadi özel aracı.
No no.
Hani kira.
No no no. Gençler şu kapıyı kapatalım ya.
Gençler selamünaleyküm. <laughs> Ben de geldim.
Aç şu kapıyı. Charlie geliyor. Charlie geliyor. Allah öldü kız.
Charlie'den nasıl öldü?
Öldü.
16 leş. Ablayı bekle. Ablayı bekle burada.
Gel abi gel. Gel buradan. Nereye gidiyor? Hadi gidelim bakalım. 51. bölgeye doğru.
Zil çaldı.
Ya burası bir şey değil. Onlar taramalı silah nasıl alıyor? Ben de almak istiyorum. Ne yaptı? UFO var. UFO var. Sen beni koruyacaksın. Sen beni koruyacaksın. Anlaşıldı mı? Bu abi bizi koruyacak. Biz onu takip edelim. Nereye gidiyor? Allah nereye çıktı? Aa. Allah dur. Allah'ım taramalı. P9. Of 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 of. Sonunda 150 mermisi var gençler. Charlie geldi. Charlie çok tehlikeli ya. Tek de öldürüyor vallahi. Hı. Gençler. Artık hiç korkmamıza gerek yok vallahi. İnelim. Vent. Vent var. Hiçbir şeymiş. Nereye gittiniz? Burada da bir vent. Abi nereye gittiler bunlar? Al. Kağıt aldım 5 numara. Allah Allah. Bunlar ne biçim vuruyor?
Ben sana bir şey gösterecektim. Ben bir yere gitmiştim, tamam mı? Çok kötü bir şey gördüm.
Ah. Ofise... Aa, dur. Onlar nereye gidiyor? Tırmandılar. Gençler vallahi burada ölürsem. Nereye gidiyor? Armory 2. Biz de Armory. Gençler birazdan kapatırım. Kaç dakikalık? Dur hemen o abla abiler nereye gitti? Ben de gideyim. Allah düştüm. Ya. Gençler ne kahkaha sesleri. Allah. O ne o ne? Allah gençler o çok.
Şu kapıyı kapatalım. Tamam abi. Tamam mı? Okey. Okey. Okey mi? Allah düşüyordum. Okey mi? Okey. Açalım kapıyı gidelim. Hii, burası çok tehlikeli, kaç. Charlie'yi bana bırak. Charlie deli Charlie. Ölmüş zaten o. Neyse biz taramalıyı alalım. Nereye gidiyorum abi? Hemen biz gidelim. Aha orada kim var? Kim koşturuyor? Önce bu kimler kaçıyor? 10. dakikadayız.
Şuna baksana köyde. Ne?
Allah o neydi? Öldü.
Adam nerede?
Tamam gençler, biz şimdi tek dolanalım. Katil geliyor, kaç. Uf. Gençler headshot duruyor. Burada zombi şuralar doğuyor bu kapıyı. Allah. Oh gel gidek. Gel gidek abi. 10 dakika olmuş. P90. Gel. O 20 leşim oldu. Gençler sonraki videoda zor moda oynayacağım. Kapıyı açma. Al açtım. Al. <gasps> Eyvah kaç kaç kaç. Gençler öldürüyoruz vallahi.
Ben de geleyim mi? Ben de şarjım yeter.
Gençler öldürüyoruz.
5
Gençler vallahi prolaştık ya.
37. Abi 37 şarjı yeter mi seninle birlikte oynamaya?
Çok yakında. Allah bunlar şeymiş ya. Öldüremiyor muyum sizi? Kapatalım kapıyı. Üst kata gideceğiz. Dur dur dur. Beni bekleydiniz. Kapayalım şu kapıyı.
Kapıları açamıyorlar mı?
Açamıyorlar evet. Gençler yanında da kardeşim var. 12 dakika olmuş. Gençler bu videonun daha sonuna geldik ve bye bye.